Eyvah, yakalandık.
Ha ha ha.
Karşıma çıktı.
Orada.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Korkunç Öğretmenin beşinci bölümüyle karşınızdayız.
Evet. Arkadaşlar ben biz öğretmen.
Elbisesini kestik.
Evet. Ama o çok evet.
Çok kızdı.
<laughs> Evet.
Ağladı, evet.
Evet.
Şimdi yeni bir bölümle karşınızdayız. <laughs>
Arkadaşlar.
He, bak şimdi. Şimdi bizim bir tane toplu iğne kanepeye koymamız gerekiyor.
Baba.
Toplu iğne bulmamız lazım.
Ne iğne ne bu yüzden iğne koptu. Sen koptu.
Bu gene geliyor bir yerlere ama bakalım. Biz gene her zamanki gibi yukarıdan çıkalım. Olur mu?
Evet. Olur.
Aha, uyudu.
Nerede uyuyordu?
Bilmiyorum. İnşallah karşımıza çıkmaz da.
Ama orada tuzak var. Al, girdi.
Ben burada bir şey buldum. Ama bulamadım.
Aa.
Aha bak. Görüyor musun nereye koymuş? Hemen içelim biz bunu. Oh, yarasın. Oh. Şimdi bizim toplu iğne bulmamız lazım Barlas.
İğne mi?
Hı hı.
Nerede iğne?
Bilmiyorum.
Aa! Baba yedi oğlu.
Vida olmaz, iğne.
Doğru.
Bu nerede? Aşağıda.
Bizi orada yakaladı. Ne oluyor? Sen kaç, kaç, kaç.
Allah yukarı geliyor. Vallahi yukarı geliyor Barlas. Biz buradan böyle kaçalım hemen.
Sen. O. Aa, bir şey yok. Sen yakala. Sen yakala.
Eyvah! Eyvah!
Sen kaç, kaç, kaç.
Eyvah!
Hadi kaç.
Ah be, yakalandık ya.
Evet, yakalandık.
Tüh be.
Hadi sen bir doğru ya.
Bir daha oynayacağım şimdi, dur. Bak şimdi ben ona neler yapacağım bu sefer. Çay içmeyi. Bu sefer aşağıdan girelim bence. Ne dersin?
Ama öyle tam orada kalktı. Ee, neden kalktı?
Bir bakalım bir. Ha bak gözüküyor, gördün mü bak. Bak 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 bak. Görüyor musun?
Oradan nerede? Oradan nerede?
Bak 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 gidiyor. Gördün mü?
Dine el bulunmaz.
He? Aha aha buldum Barlas.
Dine el.
Oh, there's a competition going on. Well, of course I'm going to win. <laughs>
Allah geliyor. Kaçmamız lazım.
Kaç. Hadi orada kaç.
Kaç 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 kaç. Vallahi iğneyi buldum.
Evet. Hadi biz nerede kalacağız?
He, bu oturduğu yere koymamız lazım Barlas.
Hı.
Dur şu gitsin bir.
Eyvah, bize doğru geliyordur. Gelmiyordur inşallah bu. Eyvah, yakalandık.
Ha ha ha.
Karşıma çıktı.
Orada yaramaz baba. Sen bir de oğlum. Tamam.
Ama bak şimdi Barlas, bu sefer neler yapacağım ona ben. Sen bak görürsün.
Bak. Bu çok güzeldir.
İkinci kez yakalandık.
Bak hep ayağı.
Evet. Hadi hadi geç geç bunları geç. Bak şimdi. Geliyor geliyor. Belalın geliyor.
Baba.
Söyle baba.
Her bir tane kaka var. Onu da durdu ama
Haydi. Kilit koymuş bu kadın buraya ya.
ama bir şey can var. Her tandan değil. Siz bak bir tane tam bak.
Dur bakayım nereye gidiyor? Hı, gidiyor.
Bizi değil. Oh, sen nasıl oturdun?
Eyvah, kapana da bastık.
Bak bu.
Kanepeye koy diyor. Koyalım.
Baba ko kane kan ko
Cover up the pin. Ha, sakla diyor bunu.
bu
Sakla diyor ama.
şu. Hayır.
Bu mu?
Evet. Bir sonra
Eyvah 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 eyvah. Geldi. Vallahi geldi.
oy.
Kaçmamız lazım Barlas.
Oh.
My house, you little brat!
Hadi.
Oh, kaçtık ama bölümü de bitirdik. Ha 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 ha. Seni kötü öğretmen. <laughs> Bak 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 ne yaptık.
Bir sonra
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
arkadaşlar.
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Hadi.